Merhaba arkadaşlar, Euro Truck Simulator 2'deyiz ve karşınızda Mercedes Sprinter 315 var arkadaşlar. Evet, araç panel van. Ben açtım. Yani ben açtım değil, böyle siyah görünüm verince aynı cam varmış ama şey yapılmış gibi. Full siyah Amerikan çizilmez film takılmış gibi şu anda camına. Bu arada kendini görüyorsun değil mi? Ha, ismini söylemeye gerek yok. Orada yazıyor zaten. Ve aracımızın önünde de şöyle görüyorsunuz için zaten. Yılmaz Esiyor. Önde bir problem var. Kamerayı ancak şu şekilde tutabiliyorum. Çok güzel ya. Asla benim hayır diyemeyeceğim bir mod türüdür bu. Şu anda Aberdeen şehrindeyiz. Aberdeen şehrinden çıkacağız. Kısa bir video olacak. Adeta bu arabayı inceleyeceğiz. Bakalım. Benim hoşuma gitti. Hep beraber göreceğiz. Şöyle bir saatime bakayım. Evet. O zaman yolumuza çıkalım. Evet. Şöyle bir farlarımızı yakalım. Ve devam. Kabin aksesuarı DLC'sini destekliyor. Modifiye seçeneği var. Kilometresi gerçek gibi işliyor arkadaşlar. Yani uyumlu olmuş kilometre. Hilal. Söyleyemedim. Hilal, her tarafta düşünüyorum bak seni. Arabanın arkasına bile kodum resmini, yazını. Resminden çıktı. Şuna bakın ya.
Arkadaşlar savurma derdi yok. Bence güzel olmuş. Yalnız açılsa ve koltuk falan eklense gerçekten dolmuşçuluk falan yapılır bu araçla. Yani roket gibi gidiyoruz. Yalnız arkadaşlar araç 1.23 sürümüne uyumlu olduğu için direksiyon ayarlaması falan yapılamıyor. Şöyle o da olmuyor. Evet, kabin yaklaştırma falan da yok. 1.25 uyumlu olmadığından dolayı. Bence tam uyumlu yapmışlar. Ne motor freni falan var, ne hiçbir şey yok arabada. Sadece kendi freni var. Evet, güzel. Beğendim. FPS düşüşü de yaşatmıyor size arkadaşlar. Ben yani zaten Sprinter modları güzel oluyordu arkadaşlar, biliyorsunuz. Önceden beri yapılıyor. Bilal, araba nasıl olmuş mesajını bekliyorum. Sen yorum atmıyorsun, ben neden de öğrendik zaten. Yani mesaj atarsan iyi olur. Eyvah. Bir dakika lan. Dur lan, bırak. Şu kenar sizi kaptığı zaman bir daha da bırakmıyor abi. Yalnız arkadaşlar şeylerde sıkıntı var tabi. Şeyleri destekliyor dedik de. Kabin DLC'lerine. Yani tam oturmuyor yerine. Onu tam ayarlayamamışlar. Oo, oo. Yalnız adamı bayağı girecektik de. Son anda kaçtı. Bu araba çok yakardır yalnız ya. 3.0 motor var üzerinde bunun şu anda. Araba daha gidemiyor.
Hatta ne yapalım? Evet, biraz da gerice gidelim. Anında gece yaparım yani. Hiç utanmam, hiç acımam. Bence süper olmuş. Süspansiyonu güzel olmamış yalnız arkadaşlar. Ben olsam buna güzel bir süspansiyon yapardım. Esnemeli falan. Kütük gibi geçiyor çünkü şeylerden, yol şeylerinden, ayrımlarından. Ya eğlenebileceğiniz bir mod yapmışlar. Bir sefer sürersiniz belki de. Artık ondan sonra ellemezsiniz. Mercedes Sprinter 315 inceleme. Bu arada şablonlar verilmiş arkadaşlar. Şablonları da indirirsiniz. ETS2 mod LT, yani ETS2 LT sayfasında bulabilirsiniz. Arama yerine Sprinter yazın. Karşınıza bu mod çıkacaktır. Zaten video altında link vereceğim. Oy. Çok felaket geçtik. Bir de burada yedim ceza şimdi. Oo. Çok güzel geçerim. Evet. <clears throat> Yani gaza basmasam cezayı kesmeyecekti demek. Hayret, garip. Nasıl arkadaşlar ya? Siz de kararınızı verin aslında. Güzel mod olmuş. Geliştirilse daha da. Şu yalnız camlar açılması lazım ya. Vallahi gerçek. Bir mod vardı sadece. Bir dakika diyecektim. Demeye gerek kalmadı. Evet. Benim güç kaynağı öttü. Güç kaynağının ötmesi demek bilgisayar kapanması demek. Yani o sıkıntı. Voltaj düşüyor. Tekrar sana sesleniyorum. Şu elektriğe bir çözüm bulun. Ne olursunuz. Twitter'dakiler. Troll TEDAŞ'çılar. Adamlar harbi noob ya. Vallahi. Yan mahallede mi diyor? Öyle bir şey vardı. Yan mahallede elektrik var ve sizde yoksa Alo 186'yı arayın, hemen o mahallenin elektriğini de mi keselim ne diye bir şey vardı. Yazmışlardı. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız bu araba Hilal'in, onu da diyeyim. Yani Hilal'le ortak aldık yani biz bu arabayı. Önde Yılmaz Efsane ben, arkada Hilal yazıyor. Benim ismim dedi camda kalsın dedi. Tamam dedim ben de. Cama yapıştırdım. Tabi bunlar bir şaka. Bir komiklik. Arkadaşlar daha fazla ETS videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Çünkü biliyorum ETS'yi daha çok seviyorsunuz tüm oyunlardan. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın ve videoları da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum.
Savurma derdi yok ya arkadaşlar. Çok süper. Garip. Güzel. İyi iyi ya. Hoşuma gitti. Bayağı hızlı gidiyor yalnız. Verdim boşa bakalım. Ne kadar gideceğiz. Motor freni yok. Rötörleri yok. Başka frenler de yok. Zaten sadece kendi freni var. Kendi freni de tutmuyor. Öyle de bir sıkıntısı var. Evet, şöyle duralım. Şöyle hakkında kısmından aracımızı bir inceleyebiliyoruz mu bakalım. Evet, inceleyebiliyoruz. Araç bu şekilde. Şöyle şeyler var. Motor seçeneğimiz var. Burada var yani. 3.5 motorlarımız falan var. Vites seçenekleri var. İç tasarım var arkadaşlar. Şöyle tasarım yapmışlar. Bu ilkinin içi. Sonra şurada bu benimkiydi evet arkadaşlar. Şöyle. Şunu hatta şöyle aslında siz de siyah aldığınız zaman aynı benim araç gibi normal siyah olur ve camlarda da şey olmuş gibi gidersiniz.
Evet, normal rengini alalım. Şöyle yapalım. Ya bu da çok parlak, bu adamın gözünü bozuyor. Evet, şu güzelmiş şu renk. Şimdi şöyle önüne alalım. Şöyle boya rengi tamponu takabiliyorsunuz. Normal tampon takabiliyorsunuz. Şuraya şu noktalara falan ışık koyabiliyorsunuz. Öne başka şu panjurlar işte arkadaşlar. Kendinize göre özelleştirilebiliyor. Boyayabiliyorsunuz. Sonra şöyle farlar var. Farları değiştirebiliyorsunuz. Burayı renklendirebiliyorsunuz. Sonra şuradan jantı seçebiliyorsunuz. Lastik seçimi var ama bu lastik bozuk. Nedense. Evet, lastiklerde sıkıntısı var. Şöyle bir şunlardan şunu seçersiniz. Şurayı da değil de şundan şunu seçersiniz ve düzelir. Aynı şekilde arka için de geçerli. Bunu böyle alırsınız. Bunu yukarı. Şunu da şöyle bir yukarı atarsınız. Lastiğimiz bu olur yine. Yani şu olur, evet. Şimdi ondan sonra hem buraya şey takabiliyorsunuz, böyle ışık takmak isterseniz ışık takmak için şeyimiz var. Ya da diğerini takabilirsiniz. Normali olabilir. Buraya da aynı şekilde ışığımızı takabiliyoruz. Sıra aynamızda. Aynamızı renklendirebiliyoruz. Normal takabiliyoruz. Öne plakalıklar atabiliyoruz. Ama şunlar açılmamış. Neden açılmıyor ben anlamadım. Buraya bir şey takabiliyoruz. Bunu ne takıyoruz buraya, ben onu anlamadım. Şöyle bayrak DLC'sini destekliyor arkadaşlar. Açıkçası onu da buradan söyleyelim. Ben az önce göstermedim çünkü biraz tuhaf duruyor bu arabada. Başka ne var dış tarafta? Evet, şöyle bir şeyimiz var. Şuraya ışıkları takabiliyorsunuz. Burada üstüne kol atabiliyorsunuz aracın. Ve kabin şeyini yükseltebiliyorsunuz açıkçası. Şu şekilde bir yükseltme yapabiliyorsunuz aracı. Bu yükseltme biraz daha ağır oluyor zaten. Normalde şuraya bir tane klima atarsınız. Klima şeyi olur. Güzel durur zaten. Böyle içinde ne vardı? Şuraya zaten bunları takabiliyorduk. Evet. Evet, şöyle plakalık falan takıyorduk. Şuraya laptop falan atılıyor. Yere buzdolabı falan koyabilirsiniz. Arka kapalı zaten. Şuraya kuru kafa aksesuarlardan takabiliyorsunuz. Buraya takograf, yani bu otobüslerde olan şeylerden takabiliyorsunuz. Takometre falan. Buraya yine DLC paketin içeriklerini koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence fena değil mod. Mod gerçekten hoş duruyor.
Aracımız bu. Mercedes Sprinter 300 kaç ya? Yani 315 modeli. 2016 büyük bir ihtimal zaten bu. 2016 ya da 2015 ama 2016 olabilir. Kaç bilmiyorum, ben de tam takip edemiyorum. Evet, böyle. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi o zaman yavaş yavaş veda edelim. Şöyle bir vedamızı edelim değil mi? Hatta şöyle yapayım. Şurayı yakınlaştırmaya gerek yok. Şöyle kalsın. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Yılmaz Efsane ile hoşçakalın.